E-Devlethaber.com'a hoş geldiniz. E-Devlet işlemlerinizi nasıl yapacağınızı sizlere göstermek amaçlı videolu anlatımlarla karşınızdayız. Öncelikle E-Devlet işlemleri yapabilmek için E-Devlet şifresi temin etmelisiniz. Bunun için sizlere en yakın PTT şubelerine kimliğinizle gitmeniz yeterlidir. Daha sonra size geçici şifreniz bir zarf içerisinde sunulacaktır. Bu şifrenizi kullanarak TC kimlik numaranız ile birlikte E-Devlet sistemine giriş yapacaksınız. İlk girişte sistem sizden yeni bir şifre belirlemenizi isteyecektir. Bu şifreyi belirleyip değiştirmeniz gereklidir. Bu şifreyi daha sonra unutmanız durumunda tekrar PTT şubesine gidip 10 lira karşılığında yeni bir şifrenizi almanız gerekeceğinden bu şifreyi unutmamanız önemlidir. E-Devlet üzerinden BİMER başvuru ve başvuru takip işlemlerini yapmanız için öncelikle E-Hizmetler linkine tıklıyoruz. Açılan sayfadan da görmüş olduğunuz B harfine tıklayarak BİMER yeni başvuru, BİMER başvuru sorgulama, Başbakanlık Kamu Hizmet Envanteri giriş uygulaması gördüğünüz kısımdan başvuru yapacaksanız BİMER yeni başvuru, yaptığınız başvuruyu sorgulamak istiyorsanız BİMER başvuru sonucu sorgulama linkine tıklıyoruz. Yeni başvuru için tıkladığımızda bize istek, şikayet, ihbar, görüş ve öneri diye yapmak istediğimiz başvuru türünü soruyor. Buradan seçtikten sonra eğitim durumu, il, ilçe gibi, adres gibi bilgilerimiz de bizden istiyor. Daha sonra mesajımızı yazarak gönder butonuna tıklayarak başvurumuzu yapıyoruz. Daha sonra yaptığımız başvuruları tekrar e-hizmetler bölümünden B harfine tıklayarak BİMER başvuru sonucu sorgulama linkine tıklıyoruz. Açılan ekranda başvurumuzla ilgili sonuçlanmış mı yoksa hala değerlendirme aşamasında, onun gibi bilgileri öğrenebiliyoruz.